Merhaba arkadaşlar, bugün BATTLEBLOCK THEATER oyunumuzun kaçıncı bölümü ya bu?
Merhabalar, beşinci bölüm galiba.
Yani çekmeli bayağı oldu. Şimdi direkt direkt gidiyoruz.
Öyle, evet. Öyle şeyler söylemezsek.
Ah, geçememişiz burayı.
Ya da şeyler. Biz galiba bir önceki videoda birazcık daha gerideydik ama ya birkaç bölüm, bir üç dört bölüm şey yapmış olabiliriz.
E, niye oradan gitmiyoruz?
Çünkü anlamazsınız.
Ay dur, oyunun sesini kısıyorum.
Ben bitiririm oyunu, sen rahat ol.
Ne yapayım? Çok geldi ses. Nasıl şey yapıyorduk ya? Ya ben e, birazcık unutmuşuz da biz şeyleri. Adı ne?
İşte ben sana o yüzden dedim. Ne yaptığımızı bilmiyorum ama yaptık bir şekilde.
Ah. Ben ya, nasıl uçuyorduk?
Space'e bas bas bas.
Ha, bas bas bas.
Ha, bravo.
Tamam, anladım. Bas bas bas.
Ee, ben gördüğünüz üzere küçük bir haram oldum ben. Yani domuz oldum.
No no. Ah ah ah.
Abi ben a, a, tost tostlar geliyor. Su. Yardım et.
Ne tostu?
Yardım.
<gasps> Gelme.
Bomba at, bomba at. Atamadın. A ile aşkım, A ile.
Nasıl?
Bravo.
Ben de patladım.
A, ben ben de öldüm. Şunu öldürelim. Şunu nasıl çekiyorduk lan?
Some, some people live for the fortune.
Heh, bununla.
Ay bir bırakın da bir, arkadaşlar.
Bak ben onları buzlayacağım.
Haha.
Şu üstten kaçabilir miyiz artık?
Ben oradan da kaçamadım.
Bak diyor ki Allah çarpar diyor.
Ya ben ne, ne yapacağım? Kaldım burada.
Bak ben aşağıdayım.
Ya beni bıraktın.
Hayır canım.
Hayır canım, ne alaka?
Daha, daha neler. Bak bak yanındayım ben senin her zamanki gibi. Bence ne yapalım biliyor musun? Bundan sonra bu videoyu da ben çekeyim. <laughs>
Bence bundan sonra e, bunu <laughs> oynamayalım. Ya şöyle e, unuttum ben her şeyi, kusura bakmayın.
Füze takip ediyor seni.
Hayır. No. Hayır.
Ben ben bitişe geldim, sen rahat ol.
Ya bu. <laughs> Ya. Al işte.
Ha, ben olmasam ben olmasam var ya.
Ama unutmuşum her şeyi.
Ya bak ben içeri gitmeden ne dedim sana? Tuşları dene dedim değil mi?
Denedim. Zaten biliyorken de oynayamıyorum. Tam <laughs> şimdi bilmiyorken hiç oynayamıyorum.
<laughs> Ha, arı geliyor. Ne bu?
Ya tuşlar çok birbirinden ayrı. Yani oklar nerede? A D nerede?
Evet gel gel. Biri sol elinin orada, biri sağ elinin orada.
Tamam yani. Bilmiyorum. Anladın mı?
Eyvallah. Bu ne?
Hmm, bilmiyorum.
Evet, koş.
Have you have
Gel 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 gel, koş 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 lan, koşsana.
Ha.
Hadi. Bravo.
Ya bıraktın ama beni.
E geldin işte. Aa bak ben orada kaldım şimdi. Allah çarptı, gördün mü?
Kalleş misin ya? Dur bir dakika. Ay Allah.
Ha, üstümde dur dur. Dur da. Bravo.
Hayır.
Götüme bakmak zorundasın.
Allah Allah.
Ha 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 ha, sağa atlayacaksın bak.
Ama
Ben, ben atladım, sen at.
yani
Şey yap, e, öl. Üste gel.
ay bir de oradan şeyeymiş. Ha. Hayır, geçeceğim ben burayı.
Biz hepimiz seni izliyoruz şu anda, ben bıraktım.
Tamam beni ya üf. Ya niye benim bloklarımı kırdın ki?
Ben de karşıya geçmek istedim. <laughs> Özür dilerim.
Tamam, ama ben geçerken geç ki hani öleyim ben, anladın mı?
Bu ne ya?
Şifre.
Hey, tamam şifre olduğunu ben de anladım. Nasıl bir şifre yani? Aa, bu herif öldü. Heh, aldım şeyini. Come here.
Evet. Şu rakun beni birazcık tedirgin <laughs> ediyor.
Aa, ama şurada iki tane şey var. Onu nasıl alacağız?
Bak ne diyor? Dikkat diyor.
Hmm, şu alttaki şeye basacaktık galiba.
Neye?
Tam altında olan tuş var ya.
Hmm.
Aa, en baştaki tuş. Neyse. Geçmiş olsun.
Ay. <laughs> Ay tüh.
Yapamadığın şey bir kutuluk e, su zıplaması. <laughs> Yani.
<laughs> Ama üstte şey vardı o yüzden.
Bravo.
O yüzden yani, yoksa yapardım.
E, neyse şey şimdi bak biz e, Channel'a Dying Light, bu bir de şeyi uygun gördük. Divinity. Herkes uyuyor mu?
Main main game olarak hani böyle
Bu üçünü oynarız dedik. Baktık güzel oyunlar. Dedik giderleri var. Değil mi Su?
aynen.
Bak ben bu doğdu ama bu. İyi hadi ben ölüyorum.
Hehe. Ay burada pis kedi var.
Help me senpai. Senpai. Aa, sağ ol ya.
Ah!
Aa, kedi bana tekme atıyor.
Some people live for the fortune.
Bak kedi şey yap. Aa, bunlar roket atıyor.
Oh shit. Oh shit. İşsız, sus.
İşsaz işsaz. Aa.
Ama beni de it.
Ya, özür dilerim.
Kalleş.
Hmm. Eyvallah. Bak kafamı eziyorsun. Aa, ona attığım şey şey yap. Ya bas ona.
<laughs>
Bak şimdi ibneliğini açacaksın hadi bakalım.
Ben nasıl geçeceğim?
Geçmeyeceksin. Ha sen nasıl mı geçeceksin?
Allah. Yo, geçmeme gerek kalmadı.
E, geçtin işte. Allah'tan ben varım ya.
Ya. <laughs> Çok smooth düştüm ya. Ya. Allah.
Neyse arkadaşlar siz beni izleyin. Bana odaklanın. Bakalım su dokuz saniye içerisinde gelebilecek mi?
Ay.
Gelemedi. <laughs> Geldi.
Edit geldi. <laughs>
Ama benim sayemde geldi.
Hiç de bile. Kendi emeğim sayesinde geldim oralara.
İyi hadi bak ben burada en arkada durayım, sen oyna bu bölüm.
Oley. Ama o zaman ekran küçülecek. Hiçbir şey gözükmeyecek.
Ama zaten boss fight bu.
Ya hayır, şöyle. Şimdi klavyem mahvoldu.
E çünkü oje sürdüm klavyene.
Ya şimdi ben klavyeme oje sürdüm böyle şekilli falan olması için. Böyle şekilli bantlar var ya, onlardan falan yapıştırdım. Çok şirin oldu, neyse. Sonra bir de oje sürdüm bazı yerlerine. <laughs> Ama şu anda oynamamız gerekti. O yüzden ojeler kurumamıştı tam olarak. Hani böyle hafif bir yumuşak bir haldeydiler. O yüzden şimdi mahvoldu.
Aslında mantıklı bir şey yapıp aslında mantıklı bir şey yapıp ojeli olmayanlara adayabilirdin tuşlar.
Hepsi kanal için.
Git al onu.
Ama o zaman oynayamazdım ki.
Nasıl alamazsın onu ya? Tamam tamam.
<laughs>
Hop.
Aa.
Ama her yerdeki o dikenlere çarp.
<laughs>
Neyse neyse ben açtım. Aa.
Lanet olsun.
Bu herif bomba tükürüyor. Aa.
Ay. Ay hayır.
Sucum.
Some people want it all. Tamam şey. Ee, geldim. Hangi herif?
Bak aşağı aşağıdaki alev. Aşağıdaki aleve sonra yukarıya, evet. Sen harikasın.
<laughs>
Ya yukarıdan bomba geliyor kafamıza.
Ay.
<laughs>
Kanı manı yok. Ee, buradan ha, böyle atladık. Buradan böyle atladık. Buradan böyle atladık.
Ama çok küçüldü ekran, hiçbir şey göremiyorum.
Oo, şurada jetpack'le çıkılacak bir yer. Aa.
Hadi işte oradan onu alamadık şimdi. Heh, aferin.
Rıza ben aldım. Buradan ne yapacağız? Aa, aa.
Oo.
Miau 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 miau.
Tamam, yukarı çıkıyoruz. Aa şey. Ee, şey.
Ha! Ha, demek ki şu.
Ay.
Bak şu sondan bir öncekinde duracağız. Ya da ben duracağım.
Senin kadar kalleşini görmedim ben ya.
Ama ne yapayım?
Net yani. Al işte.
Aa, ben de kafamı senin yüzüne şey şey. Ah. Aa, ben düşüyorum.
Ay. <laughs>
Bravo. Ama şu sistemin suyunu geçemiyoruz.
Ay hayır.
Aa, aa orada şey varmış la, gizli. Senin sayende gizli şeyden bulduk su.
Ama senin <laughs> yüzünden bir saattir geçemiyorum ben şurayı ya.
Niye benim yüzümden olsun?
Ay hayır. Ay no. No.
Koş lan! Ah!
Aha. İğrenç oynuyoruz.
Sen iğrenç oynuyorsun.
<laughs>
Bak daha bir tane zıplamayı beceremiyorsun.
Öf.
Ne üf. <laughs> Orayı yaparsan bugün belki oynarız.
Ah yaptım ha. <laughs> Böyle hafif çılgınlığı, hafif
Vallahi köpek gibi oynuyorum. Al orayı, zıpla zıpla zıpla. Tam oradan atla.
şey, hani böyle bir ay nasıl oldu?
Bilmiyorum, Allah cezanı vermedi.
Hani böyle hafif böyle çılgınlı bir çizimleri var ya bunun.
Hmm.
O benim çok hoşuma gidiyor. <laughs>
Ne, benim de gidiyor canım.
Böyle kanlı ama şirin falan.
Ben şu checkpoint'i açayım da.
Lanet olsun.
Heh, hadi. Su ilk defa burayı gördü.
<laughs> Hayır, az önce de görmüştüm. Aa!
Hadi yaparız. Hadi yavrum. Aa. Dur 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 orada.
Çek onu.
Go.
Çek onu. Allah. Ne? Ne?
İşte. Boş ver.
Heh, tamam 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 tamam. I got this. I got this. Kapa onu, kapa. Tamam.
E, yukarı onları kapat. Koş koş koş. Gir içeri.
Hehe.
Yay!
Alright.
Kesin bir şey var diyecektim, yokmuş. Koş. Çek onu. Git o tarafa. Aa, şunu versene.
Oh. Oh şey. Şey, e,
Tamam, aşağı in, aşağı in. Aşağı in.
inmeye çalışıyorum bir saniye.
Bravo. Hadi yavrum, hadi yavrum.
Allah. Bu kadar gelmem de güzel bence. Aa, şey.
Oradan atlamayacağız işte.
Hmm.
Burada kim geliyor? Küp atıyor bunlar. Hop, bunu da aldı. Aa. Şu yeşiller çok tatlı.
<laughs> Ay ama yapma.
Bu ne? Bunu kapattık. Hop. Ama bak ben onu kapatmıştım.
Açtık. Geri açtık.
Sen aç.
Tamam, aç kapa. Ha. Ben de bunu mu kapatayım?
Evet. Şimdi gidip onu öldürmemiz lazım. Evet.
<laughs>
Durarak çok güzel bir iş yaptın.
Ay bırak onu ya, boş ver.
Ya ama oradan gideceğiz Su.
Dur tam bekle.
Sende de bomba var. Bir zıplayıp bomba atacak. Bravo.
Aa, şey.
Ben şu an keyboard'u bıraktım, izliyorum.
Tamam öldürdüm işte.
Sen adamsın.
<laughs> Nasıl öldü bilmiyorum ben, ben yapmadım.
Sen yaptın.
Siz de mi?
Evet. O şeyin hızına bastın işte.
Ay, ay kendimi izleyip şimdi şey edeceğim ha. Ay çılgın ben.
Tamam, oraya edit yaparsın.
Of. Aynen <laughs> edit yaparım.
Su go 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 go.
<laughs>
Ya bari uçamıyorsun, kanatları almadı, ben uçayım. Lan sen niye gitmiyorsun?
Ay alta girdim. Tam tam olacak.
Lan hadi.
Ay tamam. Ne yapayım?
Kaybet. Hadi çabuk yaparsın. Yapamazsın. Hadi. Hı. Hı.
Ay yedi beni.
Ah! Anahtar odası, koş, anahtarı al.
<laughs> Koş koş koş.
Tararara.
Yay.
Ah, bakalım. Ah.
Ya, bir, bir de kalacak şimdi.
Az kalsın yeniyordum seni. Şu gül atıyorlar ya. <laughs>
<laughs>
Bir anahtar kişi.
Wow. Böyle wow yani.
Ama bu bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Heh.
Güzel oynadık.
Geçtim ben.
Vallahi güzel oynadık.
Ay, Chapter dört açılmış. Bakalım ne neler gelmiş.
Hemen bakalım. Hemen bakalım. Plik plik plik.
Ay bir shop'a girip bir shop'umuzdan şey açalım. Kafa açalım.
Plik plik plik.
Gel bir kafa açalım gel. Aa bak karı gelmiş. Bak burada.
Ay yerim.
Sana benziyor.
Hadi hemen bakalım kafalara kafalara. Kafalara kafalara değişik kafalara yeni yeni. Bir şey demiyorum.
Tamam. Copyright'a girdik.
Tam alta yazarız, sıkıntı değil.
Hangisinden açacaksın?
Ben bundan. Yetiyor mu ki?
Evet.
Oo, otuz sekiz. Ha.
Aç bakalım. Tipe bak.
Ah, bebiş gibi bir şey.
<laughs> Evsiz geldi.
İğrenç. İğrenç.
Aaaa diye koşuyor. Dur bak bakalım bana neler gelecek.
İğrenç.
Oh shit.
İğrenç. Daha da iğrenç.
Oh shit.
Ay iğrenç. Ah, sende bu vardı. İğrenç. Hepsi iğrenç.
Sen ya salak, sen kendine çıkanları görmedin mi?
Ama hepsi iğrenç.
Dünyanın en kötü şeyleri çıktı sana.
Ay, menü açıldı. Heh. Evet, bugünün Battleblock'unda um, üçüncü bölümü bitirmiş bulunmaktayız.
Sanırım zaten yirmi dakika falan oldu video.
Tabii canım ya şey. O zaman son sözlerimiz ne olsun?
Son sözlerimiz şu. Bu üç seri kanalda devamlı dönecek. Araya bonus videolar gelebilir. O bir şey değil zaten.
Bonus videolar dediğin başka oyunlar yani.
Yani. Ama ha- haftada bir tane Dying Light, bir tane BattleBlock, bir tane de şey bekleyin. Divinity.
Hani öyle düşündük.
Şu anda öyle yani diyeceğim bu kadar. Ben daha ne diyeyim bilemiyorum. Şu bir suyu şu vursam da.
Haha, ilk ben vurdum. Bitti. Hadi bay bay.
Benim aklıma.
Kapattım videoyu. Bay bay.
Kapatma, kapatma korkak, şu anda kapatırsan. Kapattın mı?
iki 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 iki.
Heh, tamam aldım ben.
Ha, aldın, bayağı aldın. Ice Cube.
Bak bende bomba yok ki, al bir daha aldım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Al aduket attım sana, aduket. Oo bir tane daha geliyor.
Tamam yeter. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Bye, see you.
Bye.